Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karakter dosyası serimizin yeni bir videosu ile serimize devam ediyoruz. Çoğu kişinin beklediği karakter dosyası Ben on bin ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce Ben ten'in bölümlerini sitemizden rahatlıkla izleyebilirsiniz. Ayrıca Discord sunucumuza gelerek site hakkında şikayetlerinizi ve isteklerinizi dile getirebilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim.
Yo, Ben on bin. Muhteşem işine devam et.
On ne?
Ben on bin.
Oo, kahramanlar kahramanı. Ben on bin.
Ben on bin lakaplı Benjamin Kirby Tennyson tam zamanlı bir süper kahraman haline gelen ana zaman çizelgesindeki Ben'in gelecekteki versiyonudur. O, Ben'in alternatif bir zaman çizelgesinden olası geleceklerinden biridir. Ben on binin takma adı, Ben'in şu anda en az on bin yabancı forma erişebilmesi gerçeğinden geliyor. O zamandan beri saymayı bıraktığını söylüyor Ben on bin. Görünüm. Klasik seride görünüşü küçük Ben ten'e benzer. Beyaz tişörtü vardır. Tişörtünün kollarında ve ortasında boynuna dağılan siyah çizgiler bulunur. Hilal bıyığı ve sakalı vardır. Koyu yeşil bir pantolon giyer. Pantolonunda kemeri vardır ve kemerinin üzerinde birkaç cep bulunur. Omnitrix ise klasik olan ilk Omnitrix'in büyük halidir. Ultimate Alien'da ise birçok değişikliğe uğramıştır. Bu değişikliklerin sebebi Ben on binlerin başka paralel evrenlerden gelmiş olmalarıdır. O serideki Ben ten'e de benzetilmek istenmesi de olabilir. Ultimate Ben on binde tişörtü üç renge ayrılmıştır. Bunlar gri, beyaz ve ufak siyah çizgilerdir. Ortası ise klasikten farklı olarak siyah değil beyazdır. Pantolonu açık yeşildir. Klasik Ben on bin gibi kemeri vardır. Omnitrix ise Alien Force'daki Ben ten'in Omnitrix'inin aynısıdır. Omniverse'deki Ben on binin görünüşü. Daha yakışıklı, daha fittir. Kulağının üstünde kalan saçında beyazlık vardır. Tişörtü ise alışılmışın dışında yeşil ve beyazdan oluşur. Beyaz ağırlıklıdır. Kollarının bittiği ve ortasında boynuna giden yerler yeşildir. Pantolonu koyu yeşildir ve dizlerinde dizlik bulunur. Kemerinin ortasında on bin yazar. Siyah eldivenleri vardır. Omnitrix iki kolunda da vardır ve dirseğine kadar kaplayacak büyüklüktedir. Bu Omnitrix'in adı ise Biomnitrix'tir. Kişiliği. İlk görülen Ben on bin bir gün Vilgax ortaya çıktığında nedeni tam olarak bilinmese de aşırı öfke ve acımasızlıkla Vilgax'ı parçalamıştır.
O zamanlardan beri Ben on bin kahraman meselesi konusunda çok katı ve ciddidir. Nadiren insan formuna geri döner. Zamanının çoğunu Şimşek Kız ile devriye rotalarını gözden geçirerek ve suçluları olabildiğince çabuk ve acımasızca yenerek geçirirdi. Ayrıca artık uzaylılarına da isim vermeyi bırakmıştır.
Şu sulu olana ne diyorsun? Tükürük adam mı? Tükürükçü mü?
Onlar evcil hayvan değil. Artık onlara izin vermiyorum.
Ben on bin, Gwendolyn gençliğini onunla konuşmaya getirene kadar on yıl boyunca bu kadar ciddi kaldı. Vilgax'ı genç Ben'in tavsiyeleriyle tekrar yendikten sonra Ben on bin Büyük Baba'nın sekseninci doğum günü için tekrar daha gevşek olan haline dönmüştür. Canon bölümündeki daha yaşlı olan Ben on bin daha iyi ve merhametli biri olsa da Kevin on bir binin oğlunu yaraladığını görünce Weybig ile ona çok sert bir şekilde saldırmıştır.
Ne cüretle sen?
Güçleri: Ben, Omnitrix'in ana kontrolüne sahip olduğu için anında istediği herhangi bir uzaylıya geçebiliyor. Ayrıca dönüşümde istediği kadar kalabiliyor ve ister sesli ister düşüncesiyle de dönüşümlerini rahatça kontrol edebiliyor. Omniverse'de karşımıza çıkan tüm serilerde gösterilen diğer Ben on binlere oranla biraz daha büyük olan yeni Ben on binin sahip olduğu Biomnitrix sayesinde iki farklı türdeki uzaylıyı füzyonlayarak kullanabilmekte.
Formangasor. Atomic X. Crash Shocker. Daha iyisini yapabiliriz Uplink.
Tamir, tamir, tamir. E, bunu buraya, bunu buraya, bunu da buraya koyacağım, bunu da buraya ve bunu da buraya, harika.
Buna ne dersin?
Big Chuck.
Ah, geri ver onu.
Memnuniyetle.
Lütfen.
İki yumruk daha atsaydım kapıyı çoktan
Ben on bin aradan geçen onca zamandan sonra Omnitrix'te ustalaştı ve aynı elmas kafa ile Vilgax dövüşünde olduğu gibi neredeyse her uzaylısını ustaca ve tam potansiyelinde kullanabilmekte. Bu nedenle uzaylıların kendileri bile aynı Ben gibi yaşlandı. Bu da görünüşlerinde ve yeteneklerine etki etti. Örneğin Şimşek Hız sıradan mavinin yerine gri çizgilerle fark edilir şekilde daha uzundur ve eskisine oranla çok daha hızlıdır. Yaşıyla da orantılı bir biçimde çok daha zekidir. Hem stratejik hem de bilimsel ölçüde çok zekidir. Bunun en büyük örneği Omnitrix'teki zeki yaratıkları kullanarak aynı zamanda kendisi de bunun üzerinde çalışarak bir Omnitrix'i yapmasıdır. Aynı zamanda insan haliyle de pek çok düşmana zarar verebilir. Ben on bin şimşek hız ile bazen dünyanın etrafında yedi yirmi dört devriye gezer. Ultimate Ben on bin.
Ultimate Ben.
Diğer Ben on bin ile karşılaştırıldığında bu daha çok Ben Prime'a benziyor. Bir yetişkin için savaşırken bile şaka yapmak eğiliminde olan ukala ve rahat bir kişidir.
Gerçekten mi Ion? Buraya gelip karargahımda bana saldırmak. Buna plan mı diyorsun sen?
Kolayca kendini doldurur ve ilgi çeker. Bu Ben on binin en sevdiği dönüşümü keşfettiğinden beri hiçbir uzaylı formuna dönüşmemiştir.
Dönüşüm geçirmeden bunları nasıl yapabiliyorsun?
Yıllardır onu yapmıyorum. En iyi dönüşümü keşfettiğimden beri.
Ne gücü bunu sağladı peki?
Hepsinden bir parça. Bir gün sen de anlayacaksın.
Kendi insan bedeninin üstüne uzaylıların güçlerini ekleyerek dönüşüm geçirir.
Ultimate insana zor.
Ultimate Ben on bin bir zamanında dünyanın başkanı olmuştur.
Bir keresinde ben dünyanın başkanı iken...
Bekle, ben dünyanın başkanı mı olacağım yani?
Vilgax'lıların üçüncü istilasını da engelledikten sonra.
Göğüs göğüse savaşta çok yeteneklidir ve güç bile elde etmeden bazı düşmanları rahatça yenebilir ve mizahını da eksik etmez. Gwen'le yıllar boyunca takıldığı için bir miktar mana ve büyü yapabilmektedir. Aynı Gwen gibi.
Yıllarca bir Adodite'la dolaşınca birkaç numara öğreniyorsun.
Şimdi de Ben on binlerin serilere göre güçlerine bakalım. Klasik Ben on bin. Dört kol Kevin on bir bin ile güç belada olsa baş edebilmiştir. Yıldız gücündedir. Megawatt on bin zamanındaki Animo'ya hasar vermiştir. Ben on on bin zamanındaki Animo goril vücudunu Cüce Yıldız'da güçlendirmiştir. Boyun kısmı zayıf noktasıdır. Arctic Iguana ile her şeyi mutlak sıfırın ötesinde bir soğuklukla vurur. Şimşek hızken birkaç saniye içinde dünyayı turlayabilir.
Ultimate Ben on bin. Ultimate Ben on binin uzaylı güçleri. Ultimate Ben on bin yüzen kanat ile ışıktan milyarlarca kat hızlı hareket edebilir ve çok kaslı bir uzaylı formudur. Raspekat ve bunun gibi ve bundan çok daha ağır şeyleri rahatlıkla kaldırabilir. Clockwork'un mutlak zaman kontrolü vardır. Çoklu evren uzay zamanından birinin yeteneklerini kendisini yaşlılıktan etkilenmeyen kişileri bile varoluştan silebilir. İçindeki zaman gücü İyon'u varoluştan silebilecek kadar, hatta çoklu evren yok edebilen Corona Sapien saatli bombasını durdurabilecek güçtedir. Ben on Omniverse Ben on binin uzaylı güçleri. Atomic X çoklu evrenle aynı dayanıklılıktadır. Maltruant'a karşı bir süre zar zor da olsa ayakta durabilecek kadar güçlü ve dayanıklıdır. Crash Hacker o kadar hızlı hareket eder ki elektrik ve hız saldırısıyla Exe Skull'u anında etkisiz kılmıştır. Füzyon uzaylılar görünüşten daha çok kullanışlıdır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna